Bir zamanlar, uzak bir vadide, dağların eteğine sığınmış küçük bir köy vardı. Bu köy, rüzgarın usulca şarkılar söylediği, derelerin fısıltıyla aktığı bir yerdi. Köyün insanları sade yaşar, toprağın bereketine güvenirdi. Hayatları ne büyük sevinçlerle doluydu ne de derin kederlerle. Her şey, her zaman olduğu gibiydi. Ta ki bir sabah, köyün tam ortasındaki meydanda beliren o üç gizemli kapıya kadar. Kimse kapıların nasıl geldiğini anlayamadı. Gece boyunca ne bir ses duyulmuş, ne bir gölge görülmüştü. Kapılar bir anda orada belirmişti. Her biri diğerinden farklıydı. Her biri bir sır taşıyordu. Birinci kapı, yosun tutmuş, ağır taşlarla örülmüştü. Soğuk, karanlık ve sessizdi. Sanki yüzyılların ağırlığını taşıyordu. Üzerinde ne bir işaret vardı ne de bir kulp. Sadece dokunanlara bir ürperti veriyordu. İkinci kapı, ince işlenmiş ahşaptan yapılmıştı. Üzerinde karmaşık desenler, dallar ve yapraklar oymalarla dans ediyordu. Kapıya yaklaştığınızda hafif bir uğultu duyuluyordu. Bazen rüzgar gibi, bazen bir kalbin atışı gibi. Sanki kapının ötesinde bir şey can buluyordu. Üçüncü kapı, bembeyaz mermerden yapılmıştı. Pürüzsüz, zarif ve içinden sızan hafif bir ışıkla parlıyordu. Bu kapı ne korkutuyordu ne de çağırıyordu. Sadece orada duruyor, sabırla bekliyordu. Köylüler önce korkuya kapıldı. Kapılar hakkında fısıldaşmaya başladılar. Kimisi lanet dediler, kimisi mucize. Günler geçti. Kimse kapılara yaklaşmaya cesaret edemedi. Ta ki köyün bilge kadını, herkesin ana dediği Kadriye Hanım, meydanda toplanan kalabalığın önüne çıkana kadar. Yaşlı elleriyle bastonuna dayandı ve şöyle dedi. Bu kapılar, köyün değil, sizin kalbinizin kapılarıdır. Her biri bir yol, her biri bir seçimdir. Ama dikkat edin, bir kapıdan geçmek, kendinizle yüzleşmektir. Bu sözleri gerçekten anlayan tek bir kişi vardı. otuz iki yaşındaki Yusuf. Yusuf, köyde doğmuş, köyde büyümüştü ama kendini hiçbir zaman köye ait hissetmemişti. İçinde hep bir eksiklik, bir çağrı, bir başka yer özlemi taşırdı. Geceleri gökyüzüne bakar, yıldızların arasında kaybolurdu. Sabahları sessizliği dinler, sanki bir cevap arardı. Ama neyi aradığını bilmezdi. Hayat, ona hep bir kapı aratmıştı.
Ama o kapının nerede olduğunu bulamamıştı. Kapılar meydana geldiğinde, Yusuf'un içindeki boşluk bir an için titredi. Sanki o kapılar, yıllardır beklediği cevabı fısıldıyordu. O gece, yıldızlara değil, kapıların varlığına kulak verdi. Sabaha karşı kararını verdi. Bir kapıdan geçecekti. Ertesi sabah, güneş henüz dağların ardındayken, Yusuf meydandaki kapıların önüne geldi. Köylüler pencerelerinden, kapı aralarından onu izliyordu. Ana Kadriye Hanım, bir ağacın gölgesinde durmuş, sessizce başını salladı. "Zamanıdır," dedi kendi kendine. Yusuf önce taş kapıya yaklaştı. Elini yosunlu yüzeyine koydu. Parmaklarının altında soğuk bir his yayıldı. O an, zihninde bir fırtına koptu. Çocukluğunun unutulmuş anıları, kaybettiği sevdikleri, yapamadığı seçimler gözlerinin önüne geldi. Kapı, sanki geçmişin tüm ağırlığını omuzlarına yüklüyordu. Yutkundu, geri çekildi. Sonra ahşap kapıya yöneldi. Parmakları oymalara değdiğinde, kapıdan gelen uğultu kulaklarında yankılandı. Rüzgar gibi ama aynı zamanda bir fısıltı gibi. "Bilmediğini öğrenmek ister misin?" diye sordu bir ses. Ne bir vaat vardı ne bir tehdit. Sadece bir davet. Yusuf'un kalbi hızlandı. Ama korkudan değil, meraktan. Son olarak mermer kapıya yaklaştı. Elini yüzeyine koyduğunda, soğuk ama huzurlu bir his sardı içini. İçinden sızan ışık, gözlerini kamaştırdı. Bu kapı soru sormuyordu. Sadece bekliyordu. Sanki Yusuf'un hazır olmasını bekliyordu. Bir an için kalbinin atışları yavaşladı. Huzur vardı. Ama aynı zamanda derin bir bilinmezlik. Yusuf durdu. Üç kapıya da baktı. Gözlerini kapadı. Derin bir nefes aldı. Ve yürümeye başladı. Yusuf, ikinci kapıdan ahşap olanından geçti. Bir uğultu, bir rüzgar sesi. Gözlerini açtığında kendini devasa bir ormanda buldu. Ağaçlar gökyüzünü kapatıyordu. Dallar, yapraklar ve gölgeler bir labirent gibi iç içe geçmişti. Hava nemliydi ama rahatsız edici değildi. Sanki orman, Yusuf'un nefesiyle uyum içindeydi. Yapraklardan süzülen ışık, yere karmaşık desenler çiziyordu. Bir ses duydu. "Hoş geldin."
Yusuf arkasına döndü. Ama kimse yoktu. Ses, sanki ormanın kendisinden geliyordu. "Burası senin zihnindir," dedi ses yeniden. "Korkuların, özlemlerin, bastırdıkların, unuttukların, hepsi bu ormanda yaşar." Yusuf yürümeye başladı. Her adımında bir anı canlanıyordu. Bir ağacın gölgesinde, sekiz yaşında annesine son kez el salladığı günü gördü. Annesi, o sabah ona gülümsemiş. Ama gözlerinde bir hüzün vardı. Yusuf o hüznü o zaman anlamamıştı. Ama şimdi, ormanda, o hüznün ağırlığını hissetti. Bir başka köşede, gençliğinden bir anı belirdi. İlk aşkı, söyleyemediği sözler, kaçırdığı bir fırsat. Keşke dedi içinden. Ama orman, ona sadece izletiyordu. Yargılamıyordu. Orman hem bir labirentti hem bir aynaydı. Ne kadar yürürse, o kadar kendi içine gömülüyordu. Bazen yollar çatallanıyor, bazen daralıyordu. Bazen bir açıklık buluyor. Ama hemen ardından yeniden ağaçların arasında kayboluyordu. Günler geçti ya da Yusuf öyle sandı. Zaman, ormanda anlamını yitirmişti. Bir noktada yoruldu. Dizlerinin üstüne çöktü. "Ben buradan çıkamayacağım," dedi. Sesinde hem yorgunluk hem çaresizlik vardı. Ama tam o anda, ormanın derinliklerinden ince bir ses yükseldi. Durmak da yürümek kadar değerlidir. Yusuf bu sözü düşündü. Durdu. Nefes aldı. Etrafına baktı. Orman, ona düşman değildi. Sadece ona kendisini gösteriyordu. Ayağa kalktı ve yürümeye devam etti. Ormanın derinliklerinde bir açıklığa ulaştı. Orada, üç büyük taş duruyordu. Her birinin üzerinde bir yazı kazılıydı. Geçmişin seni tanımlar mı? Korkuların seni yönlendirir mi? Sessizliğe tahammül edebilir misin? Yusuf taşların önünde durdu. Her bir soruyu tek tek okudu. İlk taşta, geçmişinin gölgeleri belirdi. Yaptığı hatalar, kaçırdığı fırsatlar, kaybettiği insanlar. Ama sonra gülümsedi. Hayır, dedi. Geçmişim beni şekillendirdi. Ama tanımlamaz. Ben, şimdi yaptığım seçimlerim. İkinci taşta, korkuları aklına geldi. Yalnız kalmak, başarısız olmak, sevilmemek. Ama sonra başını kaldırdı. Korkularım var. Ama onlara kulak asmamayı öğrendim. Onlar sadece fısıltılar, yönüm değil.
Üçüncü taşta, sessizliği düşündü. Sessizlik, ona hep korkutucu gelmişti. Ama ormanda geçirdiği zaman, ona bir şey öğretmişti. Sessizlik, bir düşman değil, bir dosttu. Evet, dedi. Sessizliğe tahammül edebilirim. Çünkü o, bana kendimi dinlemeyi öğretti. Bu sözleri söylerken, orman yavaşça değişmeye başladı. Ağaçlar seyrekleşti. Gökyüzü göründü. Ufukta bir ışık belirdi. Yusuf, ışığa doğru yürüdü. Ve orada, yeni bir kapı gördü. Bu kapı ne taş, ne ahşap, ne de mermerdi. Bu kapı, Yusuf'un kendi elleriyle yaptığı bir kapıydı. Sanki yıllardır içinde taşıdığı tüm anılar, hayaller ve seçimler bu kapıyı şekillendirmişti. Yusuf kapıyı açtı ve geçti. Gözlerini açtığında, kendini yeniden köyün meydanında buldu. Ama hiçbir şey eskisi gibi değildi. Üç kapı gitmişti. Meydan boştu. Ama Yusuf'un içi artık doluydu. Sanki yıllardır taşıdığı boşluk, ormanda bıraktığı izlerle kapanmıştı. Köylüler ona yaklaştı. "Ne gördün?" dediler, merak ve korkuyla. Yusuf gülümsedi. "Kendimi," dedi. Ve kendimi bulmak, her şeyi değiştirdi. Ana Kadriye Hanım ona yaklaştı. Elini Yusuf'un omzuna koydu ve kulağına fısıldadı. "Artık sen de bir yol gösterensin. Çünkü içinden geçtin." Zaman geçti. Yusuf, köyde kalmaya devam etti. Ama artık farklıydı. Köylüler onun yanına gelmeye başladı. Kimisi kaybolmuş hissediyor. Kimisi geçmişin yükünü taşıyordu. Yusuf onlara kapılar göstermedi. Sadece bir sandalye uzattı. "Otur," dedi. "Anlat. Çünkü senin yolun, senin içinde." Her gece, yıldızlara bakarak aynı cümleyi tekrar etti. Hayat, seçtiğimiz kapılarla değil, o kapılardan geçerken öğrendiklerimizle anlam kazanır. Ve masal burada biterken, gözlerin ağırlaşabilir. Çünkü her ruh, kendi kapısından geçmeye hazır olduğunda, bir şeyler sessizce tamamlanır.